Evet sevgili öğrenciler, şimdi ikinci dersimize devam ediyoruz. Doğrular ve açılar ikinci videoyla karşı karşıyayız. Açıortayla başlayalım. Açıortayı bir hatırlayalım. Yine açıortayı da gene geçen sene 6. sınıfta görmüştük. Açıortay neydi bir hatırlayalım. Açıortay bir açıyı iki eş parçaya bölen bir ışın ya da bir doğru parçası. Mesela diyelim ki AOC açısı kaç derece? 80 derece. 80 derece AOB ışını, OB ışını gördüğünüz gibi bu açıyı iki eş parçaya bölmüş. 40 derece ve 40 derece. Mesela diyelim ki buradaki açımız şurası 30 olsaydı burası da ne olacaktı? Burası da aynı şekilde 30 olacaktı. Yani açıortay bir açıyı iki eş parçaya bölen bir doğru parçasıdır ya da bir ışındır diyebiliriz. Şimdi burada bir örneğimiz var, bir sorumuz var. Soruyla karşı karşıyayız. Şimdi AOE doğrusal ve AOC'nin açıortayı OB ve OD'de açıortay görüldüğü gibi COE'nin açıortayı da OD'dir. Olduğuna göre BOD açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Açıortay olduğuna göre şunlara şöyle diyebiliriz. Şöyle şuraya A diyelim. Şuna da A diyelim. Şurası B, ikisi de eşit olduğuna göre şurası da yine B olmuş oluyor. A artı A, yani şimdi 2A olmuş oldu. B artı B 2B oldu. Burası da hepsinin toplamı şu doğru açı olduğundan, A, O, E doğrusal olduğundan hepsinin toplamı 180 derece olmuş oldu. A artı B, A artı B soruyor bize. Bizden istediği şurası A, B, D, A artı B D 90 derecedir. Evet, devam ediyoruz. Çocuklar bu sene göreceğimiz konu daha çok 3 doğrunun birbirine göre durumları ve iki paralel doğru arasında kalan açıları göreceğiz. 3 doğru hangi durumlarda olabilir? Bir onu bir hatırlayalım. 3 tane doğru nasıl olabiliyor? Onu bir görelim. Şimdi ilk durumumuz şu. 3 doğru bir noktada kesişebilir. Yani bir tanesi bir noktada kesişebilir. Mesela bir A noktası olsun. 3 tane doğru şekildeki gibi bir tek bir noktada kesişebilirler. İkinci durum hangisi arkadaşlar? Mesela bunu şöyle de gösterebiliriz. İşte 3 tane doğrumuz şu şekilde birbiriyle kesişebilir veya bu şekilde kesişebilirler. Bu değişebilir. Bu farklı farklı değişebilir. 3 doğru ikisi ikişer kesişebilirler. Mesela bir üçgen oluşturabilirler. Mesela burada şekilde gözüktüğü gibi veya böyle bu şekilde yapabiliriz. 3 doğru nasıl olabilir başka? 3 doğru birbirine paralel olabilir. Üçü de mesela birbirine şu şekilde olduğu gibi şöyle birbirine paralel yapabilirsiniz. Üçü de şu anda birbirine paralel. Üçü de birbirine paralel yapabiliriz. En sonunda iki doğru birbirine paraleldir. İki doğru birbirine paralel. Diğeri onları kesen bir doğru olabilir. İki tanesi birbirine paralel. Bir tanesi onu kesebilir. Bu kesen doğru dik de olabilir. Şurada şekilde gördüğümüz gibi. Dik de kesen bir tane doğru da olabilir burada. Evet, bir de şöyle bir durumumuz var. Yine iki tane doğru Birbirine paralel değildir. Diğeri onu keser. Yalnız burada aslında şu ikinci maddeyle aslında aynı durum karşı karşıya. Şu doğruyu uzattığınızda aslında bunlar uçları sonsuzda bir yerde kesişirler. Aslında ikinci maddeyle aslında aynı olmuş oluyor. Bunu da yine de söyleyelim, görmüş olalım. Devam ediyoruz şimdi. Evet. Paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılar diyoruz. Esas konumuz, esas bu sene göreceğimiz yer burası. Anlatacağımız yer burası. Şimdi iki tane paralel doğru alalım. Burada gözüktüğü gibi. Mesela bu doğrumuz D doğrusu olsun. Bu doğrumuz E doğrusu olsun. Bu da ya da şuna K diyelim. Şuna L diyelim. Şuna da M diyelim. K ve L birbirine paralel olmak koşuluyla, şartıyla M de onları kesen bir tane doğru olmuş olsun. Şimdi burada bir takım terimler var. Onları üzerine duracağız. Onları söyleyeceğiz. Öncelikle yöndeş açılar. Yöndeş açılarla başlayalım. Yöndeş açı ne demek çocuklar? Yöndeş açı, şuradaki renklere dikkat etmeye çalışın özellikle. Yöndeş açı şu. B ve F, yani B ve F açısı yöndeş açıdır. C ve G yöndeş açı, A ile E yöndeş açı, D ile H yöndeş açı. Yani aynı yöne bakan açılar. Mesela yönleri aynı olmak koşuluyla şu şekilde yönü aynı olacak. Dikkat edin. Bakın yönü aynı. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar diyoruz. Veya bu tam tersine buradaki mesela B açısı ile F açısı dar açıydı. Aynı şekilde C açısı ile G açısı bakın bunlar da geniş açılar. Bunlar da tam tersine şu şekilde yaptığınız zaman bunlar da yine aynı yöne bakan şu şekilde açılarımız. Gene gördüğünüz gibi A açısıyla da E açısı aynı yönlü açılar. Gene D açısıyla da H açısı, D açısıyla da H açısı yine aynı yönlü açılarımız. Buradan devam ediyoruz. İç ters açılar. Ters açıları biliyoruz. Ters yönlü, yani yönleri birbirine ters olan açılardı. İç ters açılar çocuklar şöyle. Paralel doğrular arasında kalıp birbirine komşu olmayan ve birbiriyle zıt yönlü açılardır. Örneğin burada mesela F açısıyla D açısı gibi. F açısıyla D açısı burada, F açısıyla D açısı burada iç ters açıdır. Aynı şekilde bakın açının kolları arasında kalıyor. Yani paralel doğrular arasında kalıyor, dışarıda değil. Ve birbiriyle zıt yönde olacak. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Yani mesela E açısını buraya taşıyabilir miyiz? E açısını buraya taşıyabiliriz. Öyleyse E açısıyla C açısı nedir? E açısıyla C açısı birbirine terstir değil mi? Hani A açısıyla E açısı eşit olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Bu nedenle E açısıyla C açısına iç ters açılar diyoruz. Evet. Yine aynı şekilde D açısıyla F açısı da yine D açısıyla F açısı da yine gördüğünüz gibi yine iç ters açılardır.
Evet, gelelim diğer bir kavramımıza. O da dış ters açılar. Dış ters açılar da adı üstünde dış ters, yani dışarıda olup açının şu iki tane kollarının dış bölgesinde kalıp birbiriyle zıt yönlü olan açılardır. Hangi açılarımız bunlar? B açısıyla B açısıyla B açısıyla H açısı, B açısıyla bakın dış ters dışta kalıyor ve bunlar birbirine zıt. Yani bunu şunu şöyle düşünebilirsiniz. Hocam H açısını D'ye taşısak, yani D açısıyla H açısı aynı olmuş oluyor zaten. O zaman B açısıyla H açısı dış ters açılardır. Evet. Aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi A açısıyla da G açısı da gene A açısıyla G açısı da dış ters açılarımızdır. Evet çocuklar, buradan devam edelim. Şimdi bir örnek yapalım. Mesela diyelim ki şurası 30 dereceymiş. Bize bu 30 derece olarak verilmiş. Gene L ve M doğruları paralel olmak kaydıyla, olmak şartıyla diğer açılarımızı bulalım. Burası 30 derece. O zaman bunun tersi, burası da 30 derecedir. Bunun bütünleri 180'e tamamlayacağız. Doğrumuz var burada gördüğünüz gibi. Burası kaç derece olacak? 150 derece olacak. Bunun tersi de gene 150 derece. Aynı şekilde 30 derecemiz var burada. 30 derece. O zaman şununla şuradaki açımız gördüğünüz gibi yöndeş, aynı yönlü. Şurası 30 derece olmuş oluyor. Bunun tersi de yine 30 derece. Burası da 150 derece. Gene tersi de bunun 150 derece olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi tüm açıları böylece bulabiliyoruz. Evet. Buradan başka bir örneğimiz daha var. İkinci bir örneğimizi daha yapalım. Gene buraya bize 18 derece vermiş. Tüm açıları bulun diyor. Sizlerden ricam bunun cevabını bulup yorumlara yazmanız. Evet, herhalde görülüyordur. A, B, C, D açılarının toplamını sizden istiyorum. Bulup yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, burada çocuklar bazı pratik kurallar var. Bu pratik kurallara hızlıca sizlere değineceğim. Hızlıca anlatacağız. Paralel doğrular arasında kalan açılarla alakalı. Şimdi çocuklar en önemli kurallardan bir tanesi göreceğimiz U kuralı dediğimiz bir kural. Şimdi mesela şu yukarıda şuna dikkat edelim. Mesela şurada bir U harfine benzeyen bir şeklimiz var. Görebiliyor musunuz orayı? Şurası bakın. Şurası şöyle yine aldığımızda şurası, şurada bir U'muz var. Görebiliyor musunuz? Evet, şöyle. Şurası gördüğünüz gibi 150 artı 30 kaç yapıyor? Evet, 180 derece yapıyor. Değil mi? Evet, yine yanımda Yusuf Kağan var. Oğlum var yanımda. Yine şu an sesi çıkmıyor ama beni dinliyor sessizce. 150 artı 30 180 derece yapıyor şu anda burası da gene. U kuralı şu. Eğer iki tane doğru birbirine paralelse bunların kolları arasında kalan açıların toplamı, mesela A ile B'nin toplamı 180 derece yapıyor. A artı B 180 derece diyoruz.
Evet. Diğer bir kural Z kuralı. Yine çok kullanacağımız, yani bu aslında bu kurallar, yani şu yukarıda anlattıklarım hepsi aslında size yeterli. Ama bu pratik kurallar hemen soruları da hızlıca çözmenizde faydası olacaktır. Bilmenizde yarar var. Soruları hızlıca görüp hızlıca çözmenizde faydası olan kurallar bunlar. İlla bilmek zorunda mısınız? Bilmek zorunda değilsiniz tabii ki de. Ama soru çözümlerinde çok size zaman kazandıracaktır. Diğer Z kuralımız da şu. Gördüğünüz gibi çocuklar bakın gene şuraya dönelim, yukarıya dönelim. Yukarıda şurada bakın. Şurada Z harfini görebiliyor musunuzdur? Z harfimizi görebiliyorsunuzdur. Evet. Gördüğünüz gibi Z harfi var şurada. Şurada Z harfimizi yapalım. İyice yine belirginleştirelim. Şurası bakın 30, burası da 30. Tersleri 30 olmuş oldu. Bir Z harfi oluşmuş oldu burada. Evet, Z kuralı da bu. Yani bunlar Z harfine benzediği için. Evet, X ile Y birbirine eşit burada. Yine aynı şekilde tam tersinde birazcık da ben de biraz baygın Z diyorum. Şöyle hafiften şunu gösterelim. Yine bakın tersinde de yine aynı şekilde. Şurada da bir Z'miz var. Görebiliyor musunuz? Evet. Evet, şuradan gördüğünüz gibi. Şuradaki bakın şu açılar, şurası da şurası yine 150 derece. İkisi de birbirine eşit olmuş oldu. Şurada bakın bir Z harfimiz var. Yeşil renkle yapmaya çalıştım onda. Gene burada çocuklar A açısı ile B açısının yine birbirine eşit olmuş oluyor. Burada X ile Y birbirine eşit olmuş oluyor. Geçelim diğer bir kurala. M kuralı. M harfine benzediği için şekil. Buna M kuralı deniliyor. Aslında şöyle, burada M kuralında bu sağ taraftaki açıların toplamı sol taraftaki açıların toplamına eşit olmuş oluyor. Ya da işte A artı B toplamı X'i veriyor bize. Mesela diyelim ki şurası, örneğin şurası diyelim ki 10. İşte bu A diyelim ki 10 olsun. A mesela 10 olsun. A 10, B de mesela 20. Mesela A 10, işte B de 20. O zaman X kaçtır? X de buradan 10 artı 20'den X açısı da buradan 30 derecedir. Hocam bunu nasıl anlayacağız? Şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle düşünelim. Şuradan bakın bir paralel çektiğimizde, şuradan bir paralel çektiğimizde burası 10. Bunun tersi de şurası da 10 derece olmuş oluyor. Gördüğümüz gibi. Burası 20. Aynı şekilde bakın şuradan Z'den görebiliyor musunuz? Evet, şurası da 20 derece olmuş oldu. 20 artı 10'dan da 30 derece olmuş oluyor. Bu da bunun ispatı diyelim. Evet çocuklar, devam ediyorum buradan. Dördüncü son kağıdımız. Evet, yavaş.